Genel ilk hazırlığa nasıl başlanır vesaire bilgi verebilir misin? Uludağ Üniversitesi'nde hazırlık okumakla ilgili bayağı bir soru sorulmuş. Bunları yeni görmüştüm. O yüzden hemen paylaşayım size. Ben hazırlık okudum çünkü bölümüm yüzde otuz İngilizceydi. Ve hazırlık ana kampüse, yani yurtların olduğu kampüse kırk dakika bir saat uzaklıkta bir kampüs. O yüzden e, çok sıkıntılı olabiliyor, yani bunu bilmeden gelenler oluyor ve bir anda her gün bir saat yol mu gideceğim oluyorsun. E, ve genelde bir, bir hafta oryantasyon haftası oluyor diye biliyorum ve online oryantasyon vesaire de oluyor. Ve bir şey, birisi şey sormuş, hazırlık okuduğumuzu okula, okuyacağımızı okula kendimiz mi bildireceğiz yoksa falan gibi. Hayır, zaten bölümün zorunlu hazırlığı, yani yüzde otuz İngilizce ise ya da yüzde yüz İngilizce ise sen hazırlık okumak zorundasın. Hazırlık okuyor olarak giriyorsun zaten. Tek şeyi, e, okumamanın tek şartı muafiyet sınavından geçmek. Muafiyet sınavı da okul başlamadan önce oluyor. Bazıları uzakta olduğu için ona gelip girmek istemiyor. Muafiyet sınavında hazırlıktan geçersen direkt olarak birinci sınıftan bölüme başlarsın. Ama ben hazırlık okuduğum için çok mutluyum. E, bölüme böyle bir sene daha büyüyüp girmek, çünkü mezuna kalmadım ben. Direkt olarak yazdım psikoloji ve girdim. O yüzden e, iyi oldu benim için. Hem Bursa'yı tanımış oldum, hem yurda alışmış oldum, hem biraz daha büyüdüm. Ve daha sonrasında birinci sınıfa başladım ve İngilizce öğrenmiş oldum. En önemli kısmı tabii ki bu. O yüzden ben hazırlık okumanızı tavsiye ederim. Eğer böyle mühendislik okuyup beş seneye uzatmayı düşünmüyorsanız, ya bu şekilde mesela okulunuzu beş seneye tamamlayabilirsiniz. Üniversiteyi hemen böyle koşarak bitirmeye çalışmayın bence. Hani direkt olarak bir işe girmeyecekseniz. E, tıp falan da zaten uzun biliyorsunuz. Veteriner de aynı şekilde. E, böyle. Bu arada bugün izin günüm. O yüzden istediğiniz soruyu cevaplayabilirim. Yurtla ilgili, üniversiteyle ilgili, Uludağ'la ilgili, Bursa'yla ilgili, psikolojiyle ilgili herhangi bir şey sormak isterseniz bugün buradayım. Full böyle soru cevap çekeceğim.